Yapacağız oğlum, lazım. Tamam, başlıyorum diyor. Aha, başlamış. Merhaba arkadaşlar, ben Barbaros. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Online'ın hmm, dördüncü bölümü çekiyoruz. dört değil mi?
Evet.
iki, üç, dört.
Galiba dört oluyor.
Ee, şimdi lan sen neredesin, gelsen.
Sen neredesin ya?
Yanında Ömer var.
Aa, koyun buldum, dur. Koyunu sapacağım.
Lan sen şey yap ha, gravel topla.
Ana bende makas yok.
La gravel topla, gravel.
Tamam dur, ben bu koyunu alayım kendime makas.
Onu, onu korktum lan.
Yok.
Abi, abi benim kılıç bitti. Lan yanıma gelip bana kılıç atman lazım, çabuk gel.
Bende bir tane var, o da bana anca.
Lan oğlum bitti, kılıcım bitti. Skeleton, sik, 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 skeleton, sik, skeleton, sik.
Sende yok ya, yok mu?
Skeleton.
Birazcık vur, ben geliyorum anca.
Kanka ben nasıl dayanayım şimdi? Ok mu mok mu nasıl? Kre Creeper gelse şimdi.
Sen neredesin şu an? Ben seni
Ya mağaradayım, mağara.
sana mağaranın epey bir dibine mi indin?
<clears throat> Ha iyi, ben de şey, tamam tamam dur, ben demir kılıç yapayım hemen. Yoksa sıçacağım ben.
Hı. Ya kalktım.
O mağara değil lan, sen neredesin?
Geliyor. Dur geliyorum, aha gece oldu.
Şurada. Olsun kanka.
Kanka beni de bekle.
Kanka sus lan.
Zorlukları kapayıp geleyim mi?
Ne?
Zorlukları kapayıp geleyim mi?
Hayır hayır, zorluklar açık.
Ya sen neredesin ya? Beni de bekleydin ha.
Ya Ömer sen de mızı bebek olma bebek.
İstiyorum ha. Yok olmuyorum ki, gelmek istiyordum ben.
Nerede, ne yapıyorsun sen?
Ama yoksun ha.
Ne yapıyorsun hacı? Lan, baga bak, nereye atlıyorsun lan sen?
Onu sen öleceksin ha.
Abi çok pis canım gitti. Dur hemen bir ye.
Zorlukları kapayım mı?
Hayır kapatma.
E yoksun, maden de yok.
Tamam Ömer, sen evine gir, siz var ya.
Aha adını gördüm.
Tamam gel aşağı.
Madeni de buldum gibi ama.
Gibi ama.
Madeni bulamadım ama adını gördüm bak.
Etrafında dolansan oranın bakacağını.
Ay. Creeper gördüm.
Hı, olur gir.
Ee, bu şey. Ee, bu değil ki. Bu normal bir geçit.
Hı, o zaman ara abi ara.
Senin alt, alt, üst, alt önce.
Altına doğru kaz gelsin.
Lan korkuyorum lan. Yanımda her şey var.
As.
Ne oldu, öldün?
Yok.
Ay lan korkuyorum lan ben.
Öleceğim sandım.
Korkuyorum lan ben.
Ya korkma ama.
Heh tamam de. Şimdi korkmuyorum.
Çünkü zorlukları kapattın değil mi?
Hayır, şey, üstümü kapattım.
Heh, iyi. Zorlukları kapatma.
Geliyorum şu an.
Ben demirleri alayım.
Gravel'dayım. Adını çok iyi görüyorsun net.
Üstüme düşürmeyesin gravel'ları.
Aha buldum seni. Selamun aleyküm.
Kanka gel, demirleri uçurdum ben. İn aşağı insene.
Bak.
Dur benim demir kılıç var, ben önden gideyim.
Dur Heh. Ama şu an şeyim ha, benim oyun kasıyor ya o yüzden.
Kanka iyice aşağı mı inelim yoksa?
Dur bir bana doğru gidelim böyle.
Şuradan.
Allah burada düşün.
Ah, az daha düşüyordum.
Lan aynen lan ben de.
Gel gel bu tarafa.
Ya benim de tablet.
Abi ha diamond sandım ya. Demir var, gel buradan. Oo, altın var, altın gel.
Creeper. La benim oyun du.
Dur.
Baksana vuramıyor. Dondu oyun yine.
Kanka altınları uçuracağım ben hemen.
Sen altınları al paylaşırız daha tamam.
Şunu bir indirsem var ya T N T falan yaparız.
Oyundan çıktı galiba.
Ne oluyor la? Şşş.
Oyundan çıkıyor ya.
Ya anam ya.
Oyundan çıkıyor ya.
Ya Ömer çıkıyor ne? Sen çıkıyorsun. Nasıl çıksın?
Hayır kendi kendine basıyor.
E, yüz kere geriye basarsan tabii çıkar.
Peki. Gel şimdi.
Gir. He, gelsin gireriz. Heh.
Heh girdi. Girdi.
Girdi geldi geldi.
Geldi. Sen neredesin ha?
Ah, ne oluyor? Ne oluyor? Creeper patladı senin yüzünden ya.
Zaten ben Creeper öldürdüm şey düşmedi.
Oğlum benim canım gitti ama niyeyse.
Sana yemek vereyim mi?
Abi altınlar kayboldu.
Ya, aha Creeper buraya inmiş lan. Creeper burada. Sen birazcık üste bas.
La keriz. Heh tamam buldum buldum.
Eh tamam oyun oyundan geliyor.
Ne var amına?
Oyundan kapattı zannettim. Ama iki tane var hem de. Dikkatli ol.
Ya kanka sen şu creeper'ları creeper'ları ne yapıyorsun sen?
Lan bana patlattılar. Patladılar lan.
Ya Ömer bir git abicim, ölüyorum ya. Oo burası sıçmış. Burada alay var, alay.
Oo. Lan gel sana yemek atalım.
Bende yemek var, Allah razı olsun.
Ha, tamam.
Ne var lan sen?
Yani ben paylaşımcı olduğum için.
Tabii canım.
Lan oyun
La öldür o zombiyi de, öldür.
Ne öldürdüm lan. İçimde demirim lan.
Aferin la iyi.
İniyorum ben, hakkını helal et. Allah.
İnme la gerizekalı, altınlar orada değil.
Lan hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Bak sen onları öldür, ben de altınları uçurayım.
Ben onların hepsini öldüremem lan.
La birkaçını öldür.
Tamam onlar gelir.
La saldırma ha. Onlar gelsin sen vur aşağı düşsünler.
Ay ben şu an vuruyorum onları. Vurma, vurma Allah'ını. Vurma.
Ne oluyor?
Bana vuruyorlar.
Kanka bak bana.
Lan bu okçulara da yaklaşılmıyor ki.
He. Envanter dolmuş abi şu altınları. La bir geliyor.
Ben alayım mı?
Dur abi al istersen al.
Ben aldım. Aldım aldım.
Bak vereceksin ha.
Hepsini. Tamam.
Yarısı.
Aa bak burada da varmış ha.
At. La bir chest yap hemen şuraya kanka.
Chest benden. Heh tamam. Crafting table'ı koy.
Ya table'ım yok ki, oraya koydum.
Ay Allah.
Sen yap hemen koy, ben chest yaparım.
Al yaptım.
Dur ben yaptım.
Yap, ben de yaptım.
Tamam.
Daha büyük yaparız. Allah.
Zaten büyük lazım şu anlık.
Heh.
Bir tane çubuk için bu kadar yer kaplanır mı?
<laughs> Lan kim bana vuruyor?
La sen korusana oğlum chest'e gireceğini. Sen beni koru bak.
Lan dur bir yemek yemem gerekiyor lan. Çok fena canım gitti. Sana da alacaklar. Vursana.
Lan oğlum arkamı dönemem. Ya ne yapıyorsun sen?
Benden çıkmadı ki.
Sen de durduruldu. Lan ben korkuyorum, gel lan çabuk.
Lan zorlukları kapatma.
Ana sen öldün.
Hayır.
Bak. Aynen ölüsün. Bak.
Ana.
Daha ben senin o eşyaları alıp geliyorum.
Hay anam ya. Dur dur bekle dur.
Lan zorlukları kapasam mı?
Kapatma Ömer.
Lan kork.
Ömer kapatma.
Burada kaldım.
Sen neredesin? Önder Bey var burada.
Lan ben şu an etrafımı kapattım ya.
Önder Bey, Önder Bey geliyor mu Önder Bey? Bak gel lan buraya. Gel, gel, gel.
Elinle vurma.
Elimle indiririm seni, gel. Sen kimsin? Anam, anam, anam. Abi git. Abi, abisin abi, abi kaç abi, abi.
Daha öl zaten bir gram bile eşyan yok.
Abi. Olsun abi, olsun abi. Hadi.
Şu an çok güzel gözüküyor.
Gel lan buraya.
Senin saat kaç? Benim sekiz.
Ya şimdi başlatma şarjını, videodayız.
Tamam.
Hadi. Hadi. Creeper. Heh. Gel. La geber la. La bir geber. Hayır.
Öldük. Allah rahmet eylesin.
Öldüreceğim o. Neredesin lan sen? Neredesin lan Önder? Heh.
Ben daha
Gel la buraya. Gel la buraya.
Gel lan yana.
Gel la buraya. Ha!
<laughs> Elinde de şey vardı lan.
Geberttim. Toprağla vuruyor bize.
Aynen toprağa vurmuş.
Kanka kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş, devam edelim.
Ay çek.
E bir zahmet yukarı gel abi.
Lan korkuyorum lan ben.
Sen ne yapıyorsun burada kanka?
Lan korkuyorum. Hadi biz gel.
Ya Ömer neyini korkuyorsun? Yukarı gel yukarı.
Tamam yukarı doğru kaçıyorum zaten. O, o senin eşyalar ya.
Ya Ömer al gel hepsini.
Ha, tamam. Haydi bismillah hakkını helal et.
Ya da dur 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 bir dakika, sen orada bekle neredeysen. Ben bir hemen eve ya da eve gitmeyeyim, direkt yan.
Eve git, şey kılıç al bir tane gel.
Direkt yanına uçacağım, dur.
Kılıç al gel.
Ben iyi fikir.
<laughs> Yoksa belam gider.
La bir siktirin la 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 la.
Daha öl ya diyeceğim ama çünkü yani çok fena oldu. Allah rahmet eylesin hale geldi. Kapıyı açık bırakmasın aynen malım ya. Sevdim ben evi.
Doğru dedim kanka. Ya neyse oynasana sen, geberttin için gebereceksin.
Ya ben korkuyorum ya.
Zorluğu kapattın mı?
Ben şu an her etraflarımı kapattım.
Ömer çok fazla kılıç bıraktığın için maşallah yani.
Al tas falan al şey al.
Allah. Ya da yedek falan da alayım. Dur iyice.
Bir dakika şey, şey al ya. Hmm.
Sopa yok, ne yapacağım ben?
İşte anne şey al diyorum ha bak var elinde.
Ümisi ümisi tahta de tahta şey ne?
Beş tane şey al ya. Tahta adını unuttum ha ben. Bir tane ka kazmayla kılıç yap yeterli.
Ben bekle orada.
Hadi bekliyorum zaten etrafımı sarmışlar onlar. Sonra böyle.
Nerede dur şuna bak. Ulan yiyecek koymadın mı? Koydun mu?
Yiyecek yok. Galiba.
Şek artık şeker yeriz.
<laughs> O yenilmiyor ki.
Keşke yemese işte. Ha, sabah oluyor zaten lan.
He.
Bekleyeyim mi? Sabah.
Gel lan. Lan şu an etrafımı sarmışlar, sana söyleyeyim.
Bekleme lan. Dalayım dalayım.
Lan etrafımı sarmışlar diye etrafımı kapattım direkt.
Etrafını öpeyim Ömer. Nereden? Neredesin?
Bak.
Dur şu koyunu hemen.
Neden öldürüyorsun?
Gel lan buraya. Gerizekalı yatak lazım yatak. Ölüyoruz da gördüğün gibi.
Ben öldürmeseydin de o şeyini alsaydın bilmiyorum. Demirden yapsaydın kılıç, demir vardı orada.
La yürü git bir amına.
Öleceğim.
Oh, siktir.
<laughs> Yemek yemem.
Ne oluyor? Nasıl gidiyor benim can?
Ben sana vurdum ya.
Hacılar nasılsınız ya?
Yemek yemem gerekiyor.
Yemeğim var mı Ömer?
Neyse söyleyeyim.
Otlarız artık.
<laughs> Zeyyal oradan.
La vurma.
Hmm. Niye çıkıyorsun?
Biri vuruyor sana.
Senden yok.
Şunları. Ya. Neyse senin adını bir görsem geleceğim. Nerede?
Ama çok uzaklardayım.
Hayır adım adım.
Bak, bak hani ormanlar var diye oraya gitti işte.
Nereye?
Ormanlar o taraftan değil. Yana ekran çevir, ha oradan.
Buradan.
Ha oradan dümdüz bir git. Heh, yana kay. Ekranı yana kay işte böyle git. O yerlere de bak.
Canım, ben sana bir şey soracağım.
Tamam. Şimdi.
Sen o
Neyse bu videonun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.
İsmi ne onun?
Abone olmayı unutmayın.